Evet. Yine Yüce Selimiye'mizin önündeyiz. Minare tamir olunuyor. 4 minarenin 4'ü de tamir olup elden geçecek. Evet, yine anılar kitabımızdan bir hatıra. Evet, hep anlatıyoruz. Anılar kitabı, anılar kitabı diye de ne var bu anılar kitabında? Bu anılar kitabında aziz vatandaşlarım, cami yapıldığı tarihten yani 450 yıldan günümüze kadar, günümüz 2022, günümüze kadar bu caminin bütün anıları, tarihi özellikleri, olayları, her asırda gelmiş geçmiş meseleleri, yerli yabancı mimar mühendislerin, bilim adamlarının, ilim adamlarının, fen bilginlerinin, din bilginlerinin, cumhurbaşkanlarının, başbakanların, devlet adamların görüşleri, anıları, hikayeleri, gerçek bilgiler bu anılar kitabındadır. Onun için bu bir hazinedir. Anlatmakla bitmez. Yani 300-500 tane Selimiye ile ilgili kitap yazılsa bunun yerini tutmaz olduğunu söylüyor bu kitabı okuyup anlayan bilge kişiler. Yine bu kitaptan bir anı anlatıp bitirelim. Bir gün Selimiye'de bir Müslüman olmuş Amerikalı rahibeyle karşılaştım. Niçin Müslüman olduğunu sordum. Dedi ki, bizim mezhebimizde Müslümanların camilerine girmek, camileri gezmek yasak idi. Amerikalı. Ve İstanbul'a defalarca geldim, gittim de o kadar merak ediyorum ama Sultanahmet Camii'ne giremedim dedi. Bir gün hani canıma tak etti derler ya, o şekilde bir cuma günü arılar karıncalar misali cemaat camiye zor ediyordu. Ben de girdim Sultanahmet Camii'ne. Üst kattaki mahfellere çıktım. Müslümanların ibadetlerini, dualarını izledim, vaazlarını dinledim. Öyle bir duygulandım ki kendimden geçtim ve camiden çıkar çıkmaz doğru din bilgileri veren müftü denilen makama gidip Müslümanlığı kabul ettim. Müslüman oldum. Ondan sonra huzura erdim. 4 yıl oldu ben Müslüman olalı ve Müslüman dinine ayrıca da çok hizmetlerde bulunuyorum. Dilerim ki bütün dünyadaki milletler, her dine mensup olan İnsanlar Müslüman olsunlar. Çünkü iki cihan saadeti İslam dininde görülmektedir, bilinmektedir dedi bana, böyle anlattı bu camide. 1990 yılları idi. Burada görev yapıyordum, emekli olmamıştım. Bu anıyı bu anılar kitabıma yazdım. Vatandaşlarıma anlatıp hediye ediyorum. Bize dua ederler inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.